Beyler biraz duracağız burada.
Tamam abi.
Benim için biraz duracağız burada.
Tamam.
Aha, hararet çok yaptı. Tırmanıyoruz ya.
Normal o, normaldir.
Vallahi billahi bitmiş yani.
Şey yap, doldur.
Gerçekten çok yükseğe çıkıyoruz ya. Ondan harbi bitmiş yani.
Daha yolu biraz. Hava da kararmaya başladı ya.
Kardeşim buna su ilave etmemiz lazım. Yolda ileride dağdan suyu doldururuz inşallah.
Arkadaşlar o kadar sık bir bölge ki yani yaklaşık 5-10 kilometrede bir köy var.
Ama gerçekten yüksek bir bölge yani. Suyu bitirmiş. Normalde bu su böyle bitmez.
Normal abi tam Muğla'ya kadar geldi. Doldur iyi.
Bir ışığı tut kardeşim.
Hararet mi yapmıştı? Biraz eski araba, normal o ya.
Aynen. Biraz daha ilave edeceğim. Tamam inşallah.
O bayağı aldı ha.
Tamamen bitmiş kardeşim.
Biraz daha koy abi, biraz daha koy.
Yok böyle şuradan görüyorum ben kardeşim zaten.
Tam şu an iyi ya, kameradan ben de bakabiliyorum.
Biraz daha şey yapayım.
Doldur abi. Bir daha bırakmasın da.
Çünkü tam bunu doldurmayacaksın kardeşim. Tam doldurduğumuz sıkıntı. Motora sıkıntı verir. Hafif bir boşluğu kalacak.
Ama yolda falan bırakmasın da. Var ya dağın başında kalırız.
Yok kardeşim. Tamam.
Araba da bak. Az önce bir tane geçti.
Vallahi kardeşim nadiren nadiren seyrek seyrek geçiyor ama işte ne zaman geçer ne zaman geçmez belli değil.
Şu an yol bomboş bak.
Biraz dinlendirelim arabayı, devam ederiz inşallah.
Ya zaten Merhaba arkadaşlar, Öbür Yüz kanalına hoş geldiniz. KIBLEDERE Köyü'ne gelmemizi söylediniz, biz de geldik. Bahçe falan. Bildiğiniz üzere KIBLEDERE Köyü haritalarda da yok.
Kardeşim yanımdan fazla uzaklaşma.
Tamam abi. Kuyu gibi bir şey var şurada. Eskihisar Köyü olarak geçiyor.
Gel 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 kardeşim gel. Herkese selamünaleyküm demek istiyorum kardeşler. Hoş geldiniz inşallah. Evet, bugün Emin kardeşimiz de yanımızda. Emin kardeşimizle ilgili fazla detaylara girmekten burada biraz daha hani detaylara girmek istemiyorum kardeşler. Daha sonrasında inşallah onlarla ilgili bilgileri paylaşırız. Emin kardeşimizi hatırlayacaksınız Yavuklu videosundan. Evet kardeşler, şimdi kardeşimin de belirttiği gibi KIBLEDERE köyündeyiz. Gerçekten sıkıntılı bir köy. Yani girer girmez enerjisi yani yüreğime hakikaten ok.
Kokusu bile çok kötü.
Aynen kardeşim, hakikaten oturdu yani.
Hava da epey soğuk. Hava da soğuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet kardeşler, şimdi sıkıntıların yaşandığı bir yerde olduğumuzu anlıyorum. Bazı ibareler, bazı işaretler buldum kardeşler. Şimdi inşallah geçip yan tarafta aşırı incelememizi yapacağız. Aşırı olaylarla karşılaşacağımıza eminim. İnşallah bize dua edin kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu eve de ben biraz bakayım abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi duydun mu? Gel abi. Gel gel. Bismillah. Şemsiye var bak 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 bak. Gördün mü?
Evet gördüm kardeşim ben de şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yaşayan var mı bu evde?
Vallahi kardeşim var mı yok mu bilmiyorum ama o daha deminki saldırıdan sonra gerçekten şimdi buraya girmek pek akıl kârı değil, ben sana söyleyeyim yani.
Şu an köyden yaklaşık 2-3 kilometre uzaklaştık. Yine böyle seyrek seyrek evler var arkadaşlar. Bak penceresi. Şurada bir şemsiye var.
Aynen işte.
Bu işte acaba bir yaşayan mı var diye şüphelendiriyor beni ama köy terk edilmiş.
Ama kardeşim köyde zaten kimse yoktu yani. Bizim gittiğimiz, gördüğümüz evlerde kimse yoktu yani.
Abi o zaman boş verelim evi de biraz daha uzaklaşalım. Orada açıklama gibi bir şey yapalım.
Aynen kardeşim.
Ben bu köyde hala kendimi çünkü tedirgin hissediyorum. Bak her yerden bir sesler duyuyorum.
Ya o
Her şeyden nemalanmaya başladım. Bak az önce o olay birazdan yorumlayalım.
gelen
İzleyenler de o sesi duymuştur.
aynen.
Vallahi elim ayağım titriyor hala. Her şeyden nemalanmaya başladım. Her gördüğüm bir şeye benzetiyorum.
Yani gerçekten kardeşim o ses çok yakınımızdan geldi yani.
Paranoya bağladım abi.
En fazla taş çatlasın 50 metre, 30 metre.
50 metre 100 metre ya. Maksimum 100 metre olsun abi.
Yani 100 metre uzağımızda değildi kardeşim çünkü çok yakından bir patlama sesi geldi.
Abi 50 metreden var ya bize bir sıksa hiçbir şeyimiz kalmaz.
Neyin patlama sesiydi?
Saçmaydı o büyük ihtimal.
İşte yani büyük ihtimalle kardeşim
Bir tanesi isabet etse yeter bize.
işte gerçekten kardeşler riskli olaylar yani bunlar.
Ama işte burada bazı nasıl diyeyim hapsolmuş ruhları inşallah kurtarmak için buradayız kardeşler. Çünkü burada bu olaylar, bu köy terk ediliyor fakat yaşanan bazı olaylar sonrasında terk ediliyor. Yani yapılan bazı kötülükler, karanlıklar, karanlık olaylardan sonra.
Abi bana sana bir şey diyeceğim bir dakika. Bana sürekli bir halsizlik geliyor, bir şey çöküyor bana.
Kardeşim uzaklaşalım inşallah buradan o zaman yavaş yavaş.
Abi musallat olma olaylarında böyle bir başlangıç var mı?
Vallahi kardeşim gerçekten sıkıntılı süreçler ama zaten bundan sonra ben de şöyle bir karar aldım kendi kendime.
Belirtiler arasında. Bak kamerayı tutmakta bile zorlanıyorum. Abi çabuk söyle gidelim, arabaya binelim.
Bunu da şimdi yeni söylüyorum sana, seni ufak bir incelemeye almamız lazım zaten kardeşim. Bu musallat olma şeyleri bir süreç olduğu için.
Bak kulübeden bile nemalanmaya başladım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir sıkıntı yok inşallah kardeşim. Yani bu bir süreç olduğu için kardeşim o sürecin kontrolünü yapmamız lazım sana. İnşallah bir şey yoktur kardeşim. Sonuç inşallah olumsuz çıkar.
Abi gidelim gel.
Gidelim kardeşim ufak ufak. Gerçekten sıkıntılı bölge.
Kapatıyorum ben burada kaydı, ileride açıklama yaparım.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Şelale buradaymış herhalde arkadaşlar. Köy çıkış yoluna geldik. Yaklaşık bir 6-7 kilometre var yine. Bak tabelayı sıkmışlar abi. Tabelada kurşun izleri var.
Zaten yani o duyduğumuz ses de ondan sonra bana oraya sıkıldığının kesin kanaatine vardırıyor yani kardeşim. Evet kardeşim. Biraz daha şöyle geleyim de sıkıntılı.
Bak. Bak bak bak. Yanmış odun tel izleri var. Artık abi <coughs> köy terk edilmiş diye hırsızlar mı geliyor? Bir şeyler mi çalıyorlar?
Vallahi kardeşim bak şu yok kardeşim, bu büyük ihtimalle içinden bakır tel çalınan tel.
Lastik yanına benziyor değil mi? He.
Aynen. Bununla elektrik telleri oluyor kardeşim. Yani hırsızlar da danmış olabilir. İyi akıl ettin onu. Yani o konuda kesin bir malumatım yok ama görünen kanıt da yani o şekilde kardeşim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir açıklama yapayım size. Biliyorum Kıbledere Köyü ile ilgili sizde çok merak ettiğiniz şeyler var. Birçok oraya giden YouTuber, birçok giden insan var. Açıklamayı burada yapmak istedim. Yani umduğumuz gibi bulmadık arkadaşlar. Saldırı gibi bir şeye uğradık. Silah sesini siz de duymuşsunuzdur. Az önce de belirttim. Şimdi köyden yaklaşık 7-8 kilometre daha uzaklaştık. Anca gelebildik.
Aynen.
Yani bayağı da üşümeye başladık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hava da soğuk.
Aynen kardeşim.
İstiyorsan saati de göster. Emin.
Aynen kardeşim. Saat de çok geç oldu yani. Hava normalde arkadaşlar şu an Haziran ayındayız.
Bak saat 1'e geldi.
Bakın tarihte orada yazıyor. Haziran ayında olmamıza rağmen kardeşler. Gerçekten evet bakın yani üstümdeki hırkayla duruyorum.
Normal değil bu. 5 Haziran tarihi.
Kardeşim üstüne hırka almadı çıkarken ve altında bakın kardeşler tişört var yani.
Benim de elim titriyor abi. Kameradan göreceksiniz.
Hepimizin altında tişört var. Benim incecik incecik bir gömleğim var yani kardeşim. Yani çıkarken hava o kadar sıcaktı ama yüksek bir bölgede kaldığı için bu Kıbledere köyü gerçekten üşümeye başladık.
O elimdeki kamera bile titriyor.
Aynen kardeşim. Sıkıntılı olaylar yaşandığı bir bölge olduğu belli yani.
O yüzden kardeşler lafı fazla uzatmadan inşallah burada da son kapanış bölümünü yapıp inşallah kardeşler size burada veda etmeyi düşünüyorduk. O yüzden yol kenarında burada durmuş bulunmaktayız şimdi.
Bak sana dediğim gibi abi, az önce de dediğim gibi her şeyden nemalanmaya başladım. Kuş sesleri geliyor.
Aynen kardeşim.
Kuşlarda birinin altında bir bok arıyorum ya. Bir dakika.
Bir dere var, bir de yanımızda dere akıyor.
O ses sen mi yaptın?
Hayır. Oğlum manyak mısın ya?
Ağzından bir ses.
Şaka mı yapıyorsun oğlum sen?
Ne sesi kardeşim?
Ne sesi ya?
Bak bu taraftan ağız sesi gibi bir şey geldi.
O ne?
Abi bir şey var.
O neydi kardeşim?
Abi dur. Abi gel abi. Gelsene.
Kardeşim.
Orada mı?
Kardeşim.
Abi sür.
Kardeşim devam et. Devam et. Burada işimiz kalmadı. Devam et.
Köyden kendimizi zor atabildik. Yani tekrardan da aynı şeyleri vurgulamak istemiyorum arkadaşlar ama hani hiç beklediğim gibi bir yer gelmedi ya. Bak hala etkisini, tüylerim diken diken. Yani abim bu işlerde tecrübeli bir insan, Tarık hocam, ama o bile biraz biraz etkilenmeye başladı. Yolda gelirken <clears throat> köyden çıktık. Ana yol attık kendimizi. İki tane ambulans, bir tane de cenaze aracı gördük arkadaşlar. Hani gecenin ikisi oldu saat. Pek hayra alamet de görmüyorum. Yani ne diyeceğim bilmiyorum abi ben. Hala etkisindeyim ya.
Vallahi kardeşim şimdi
Hayır ben mi paranoyaklaştım, bir şeyler görüyorum.
yok kardeşim.
Yoksa benimle mi uğraşıyorlar mı abi, ben anlamıyorum ki.
İşte kardeşim orada da biraz önce en son vurgulama yaptık. İnşallah seni bir incelemeye alacağız kardeşim. İnşallah Allah'ın izniyle bir şey yoktur. Ama bu musallat olma işleri biraz daha bir süreç olduğu için kardeşim incelemenin ardından belli oluyor.
Abi inan hiç halim yok.
Aynen kardeşim
Yani şu arabadan inecek halim yok.
yani kardeşim inşallah zaten direkt kendimizi evimize atmanın derdindeyiz şu an. Yani gerçekten Kıbledere ile ilgili ben daha öncesinde birkaç malumat etrafımdan tabii ki de almış bulunmaktayım ama gerçekten yani kardeşim oraya gittim mi yaşadığımız olaylar da olsun bizim kendi sinerjisi bölgenin kendi sinerjisi ve aynen kendi enerjisi de olsa kardeşim aynen kardeşim ıssız bölgedeyiz ama inşallah ufak ufak çıkmaya başladık.
Hala ıssız bölgedeyiz ki.
Musallat olaylarında benim kendimi koruduğum birkaç şeyler var kardeşim. Kardeşimizle yaptım bunları ama işte kardeşimiz biraz daha nasıl diyeyim duaları kendi ağzıyla tabii tekrar ettik ama biraz daha kişiden kişiye bunun etkisi azalabiliyor kardeşler. O yüzden kardeşimin musallat olma ihtimalleri biraz daha yüksek.
İnşallah kardeşim bir incelemeye alacağız. Bunun da haberini ilerleyen zamanlarda sizlerle de paylaşırız kardeşler inşallah.
Abi eve gideyim var ya, direkt atacağım kendimi yatağa ya. Daha 6 saat yol var.
İnşallah kardeşim, ama ondan öncesinde tabii ki de yapılması gereken birkaç dua var kardeşim. Sen uykuna dalarsın kardeşim inşallah. Ben başında o duaları ettikten sonra yani gönül rahatlığıyla bu gece uyumana inşallah rahat rahat uyuyabilirsin kardeşim inşallah.
Bilmiyorum da inşallah bana musallat olmamışlardır abi. Abi videoda da göreceğiz.
Zaten
Ottan boktan nemalanmaya başladım ya.
aynen kardeşim ya, işte
Abi kuş sesi duyuyorum. Kuş sesinden bile irkmeye başladım ya.
ilk belirtilerden biri de o zaten kardeşim yani hani bu
Tüylerim diken. Ya Emin de gördü. Ağ sesi gibi bir şey. Ardından bir şey, ağacın arkasında bir şey varmış gibi. Ben gördüm. Emin sen de gördün mü?
aynen kardeşim ya.
Abi ben mi nemalanıyorum yoksa ben mi görüyorum bir tek değil.
İşte orada kardeşim zaten siz bir anda gördüğünüz suretten sonra suret olduğunu, ama onun suret olduğunu kesinlikle eminim kardeşler bak.
Kafayı yemeye mi başladım ben ya?
Şu zamana kadar aynen kardeşler, şu zamana kadar birçok varlık, suret benzeri şeyler gördük ama hani onların kesin suret diyemem yani.
Sen gittin, sen sonrasında gördün zaten.
Çünkü nasıl diyeyim, varlıklar olabilir ama bu hani adını anmak istemiyorum kardeşler. Ben suret diyorum, siz anlayın ne olduğunu zaten hani. Hani harfinden de bahsetmek istemiyorum. Kaç harfli olduğunu, ne olduğunu siz anladınız zaten kardeşler. Ama işte gerçekten büyük ihtimalle gördüğümüz öyle bir şeydi. Kesinlikle yani büyük ihtimalle değil, kesinlikle bu sefer gördüğümüz kesinlikle öyle bir şeydi kardeşler yani.
Eve gideyim var ya, kendimi direkt atacağım abi ya.
Aynen kardeşim. Ya ben
Zaten saat 2 oldu. 8 gibi anca varız.
ya buna nereden de eminliğinin nereden getiriyorsun abi diye de hani sorabilirsin kardeşim tabii ki de.
5-6 saat daha yolumuz var.
Ben kardeşim daha önce bunlardan gördüm. Yani varlık kesinlikle yani direkt birebir karşı karşıya bulunmuşluğum oldu. Hani çıkartma babında şey babında değil ama birebir onlarla münasebetim olduğundan ötürü kardeşim bu gördüğüm varlık aynı onlar gibiydi yani.
Abi şu an iyi var ya, hiçbir şey.
Çünkü orada çok yaklaştım, fark ettim kardeşim orada.
Şu an hiçbir şey umurumda değil ya. Ben direkt o kadar bitkin yorgun hissediyorum kendimi.
İnşallah kardeşim
Konuşmakta zorluk çekiyorum ya. Eve gideyim direkt yatacağım ya.
eve atalım kendimizi inşallah kardeşim. Orada başında dualarla inşallah rahat rahat uyku çekmeni sağlayabiliriz kardeşim.
Ya arkadaşlar size de söylüyorum tekrardan, kusura bakmayın. Ya bizim de umduğumuz gibi bir şey çıkmadı ama yani yapacak bir şey yok. Saldırıya uğradık gibi bir şey oldu bildiğin.
Ya kardeşim o
Hani bizim de bu riskler de var abi. Hani bir şeyin altına girsen Emin de var yanımızda.
evet.
Onun da mesuliyetini alıyoruz.
İşte kardeşim o biraz daha zaten bendeki tedirginliği arttıran noktalardan biri. Şimdi senin mesuliyetini dediğim gibi daha önceki videolarda da söylemişimdir kardeşim. Biraz daha alabiliyorum fakat Emin kardeşimiz biraz daha şimdi dışarıdan gelen bir kardeşimiz olduğu için her şeyi, her olumsuzluğu kabul ederek bizim yanımıza geldi ama kardeşler işte sıkıntılar baş gösterince insan da tabii tedirgin oluyor kardeşim yani ne kadar olursa olsun şey yapamıyorsun yani kardeşim.
Abi sen aman gözünü seveyim yavaş git de.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani kardeşim <laughs>
Ya ben böyle şeyler de çok duydum. Şu an dediğim gibi her şeyden nemalanıyorum ya.
aynen kardeşim inşallah
Hani arabaları kaza yaptırmaları falan böyle şeyler de duymuşsundur.
sağ salim inşallah evimize varacağız.
O bile aklıma geliyor şu an, çıldıracak gibiyim, delirecek gibiyim ya. Kafayı yedim ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kesiyorum abi burada.
Evet kardeşim. Tamam kardeşim.
Yani sağ ol abi.
Kardeşlere selamünaleyküm diyorum ben.
Sağ ol.
Görüşmek üzere diyorum inşallah.
Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Hani başımıza gelecek en kötü şey olay geldi ya. Bunu hiç hesaba katmamıştım. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Yani bu tarz videoların devamı için Öbür Yüz kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim başka diyeceğim bir şey yok. Bu kadar.